Kalemleri yaklaşık ortalama 1500 lira civarı falan. Ben de gittim 100 lira bandında bu kalemciyi aldım. Bu kalem bize ne kadar performans sunacak? Bunun testini yapacağız. Kalemin linkini açıklamaya bırakacağım. Eğer memnun kalırsam videoda da gördüğünüz üzere, testlerini yaptığımız üzere alabilirsiniz. Siz de beğendiyseniz. Onun için hadi videomuza geçelim. Selamlar. İlk önce bu sese bak. İlk önce bu paketi bir açalım. Oo, biraz sert oldu fakat açılıyor. Açıl açıl açıl. Kalemimiz bu arkadaşlar. Kalemimizi açalım. Şöyle bir parçası çıktı. Sanırsam demirden. Şöyle paketimizi de çıkarttıktan sonra galiba önemli değil. Alıyoruz kenara. Kalemimizi de kutusundan çıkartıyoruz. Bunu da kenara alıyoruz. Kalemimiz bu arkadaşlar. Arkasına bakalım, arkasında ne var? Arkasında da ayrı bir kalem var. Evet. İkisi de akıllı telefon için sanırsam. Bunun arkasındaki kalemi yanlış hatırlamıyorsam tükenmez kalem falan diyorlardı. Fakat deneyeceğiz bir. Hadi hazırsanız bu güzelim kalemi denemeye geçelim. İlk önce bu tarafını deneyelim bakalım. Ne kadar işe yarıyor. Gayet güzel. Google'a gir. Girelim bakalım. Güzel gibi ha. Hiç fena değil gibi. Kullanılır yani. Bayağı iyi. Şöyle. Mesela şöyle yandan bastırdığımızda da düz tutuyor yine. Düz bastırınca zaten düz tutuyor.
Her türlü tutuyor yani. Şöyle tam böyle bastırmazsınız. Engelledi. Şöyle her türlü bastırırsanız tutuyor yani tamamen. Şuradan yeni bir sekme açalım bakalım. Gayet güzel. Sevdim ben. Kalem webde oluyordu. Neyse. Güzel kalem. Açıklamada linkini bırakacağım. Almak isteyenler bakabilir. Bu inceleme videosu. Evet, güzel. Bu tarafı güzel. Gördüğünüz gibi kalem. Bence sıradan işlerimizi yapmak için gayet ideal. Başlangıç seviyesi için de gayet ideal. Almak isteyenleriniz için aşağıya link koyacağım. 30 liraya gördüğünüz gibi kalem değil. Kalem zaten gerçekten sağlam kaleme benziyor. Uzun vadeli kullanımda gerçek sonuçları göreceğiz. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.